Oo, sallandım lan resmen.
Merhaba. Bu videoda İstanbul'dan İğneada'ya bisikletle kamp yaparak ilerlediğim yol maceramın ikinci kamp yeri olan Elmalı Dere piknik alanından yola çıkacağız. Nereye doğru diye merak mı ettiniz? Bunu ben de merak ediyorum. Tamamen plansız şekilde yolların götürdüğü yere, dikkatimi çeken yerlere doğru pedallıyorum. Gün batımına yakın kamp kurabileceğim bölgeyi bulup orada kamp yapıyorum. Bu macerada videoyu izleyip abone olarak bana en büyük desteği vermiş olursun. İyi seyirler dilerim.
Leş gibi oldu bu çanta. Domates çorbası, somon, füme, sebzeli tavuk söte. Neymiş bu? Ama çorbaya benziyor bu. Yok be, çorba değilmiş. Vay be, iyiymiş. Bunlardan bir sürü var yanımda böyle paket paket. Hiç aç kalmam yani. Ha, hepsi az yemek. Bak, nohutlu bulgur pilavı. Isıtır yerim bunu. Isıtayım mı ki gerçi ya? İhtiyacım var mı ısıtmaya? Ton balıklarım. Bunun içi yemek kokmuş ya çantanın. Ton balığı yiyelim. Şu ikisini. Nohutlu bulgur yiyeyim. Isıtmayacağım ya bunları. Niye ısıtayım ki? Zaten hava sıcak. Öyle sıcak bir şey istemiyorum. Onun için bunu tekrar yerine koyabiliriz. Burada da ocağım, tüpüm. Şunun içinde de ocağım, tüpüm var. Ondan sonra şampuanım, sabunum falan. Of, tansiyon düştü.
Daha bunlardan başka çantanın içinde de var. Hı. Bunun çorba olmadığına emin miyim? Değilim. Çorba ise kaşığım var, neyse. Bakalım bu neymiş. Bu ne lan? Bir yedi mi bunu oğlum? <laughs> Burada bir porsiyon değil, çeyrek porsiyon bile yok lan. Ha, suluymuş bir de. Keşke su... Suyu olmasaydı keşke. O zaman bunu da açalım hemen. Uuu, kinoalı, Meksika fasulyeli ton balığı. Domatesim, biberim de vardı, salatalığım da vardı ama işte onları bugün attık. Burada da domates çorbası var yani. Füme jambonlarım var. Daha bu paketlerden farklı farklı çeşitleri diğer çantada da var. Bu ne ya böyle, tövbe tövbe. Çok şükür ama üç çatal koymuşlar ya. Boşu boşuna tabağı pislettik. Ben diyorum çorba galiba bu. Hı.
Günaydın. Dün gece yine bir koruyucum oldu. Bakın göstereceğim şimdi, biraz komikti. Dün gece koruyucumuz da buydu. Gelmiş buraya, masanın üstünden benim tabağımı devirmiş bak. Bunları yiyordu işte, yalıyordu, bir şeyler yapıyordu. Aa, yemiş. Somonlarım gitmiş. Benim burada paketlerim vardı. Bak. Burada yakaladım onu işte. İş üzeri. <laughs> Ya.
Somonum nerede? Ya orada bir tane somonum vardı benim ya. <laughs> Bak burada somonum duruyordu. Sincap balığım mı? <laughs> Fındık olsaydı keşke yanımda. Getireceğim. <laughs> Kuşa bak. Kaçmıyor. Gel. Gel. Ne güzel bir şeysin sen. Tamam, korkma, korkma. Vallahi dün öyle rahat uyudum ki. Aslında yani çok az uyudum. Ama yine de rahat uyudum gibi geliyor bana. Şöyle rahat uyudum. Burası zifiri karanlıktı. Zifiri karanlıkta uyumayı özlemişim açıkçası. <laughs> Hiçbir ışık yoktu yani. Gözünü açıyorsun hiçbir şey göremiyorsun. <laughs> Neyse şey, e, dün bir banyo yaptım. Oh! Rahatladım, resmen hafifledim sonrasında. Üç kere şampuan, iki kere de sabun yaptım. <laughs> Neredeyse çıkmayacaktım utanmasam da. Uyku içinde saat on buçukta yattım. Ondan sonra tam uykuya daldım gibi hissettiğim bir evre vardı işte. Uzun süre uyuyamadım gerçi, uykuya dalamadım. Benim öyle bir problemim var. Erken yatınca uyuyamıyorum. Onu yenmeye çalışıyorum ama şöyle bir şey oldu. Yani saat on buçukta uyudum. Bir buçukta tam dalma, dalmıştım diyecektim. Tam dalmaya geçme evresindeydim bir buçukta. Sonra çatır çutur sesler gelmeye başladı. Etraf, şey, benim oradaki yemek yediğim masadan. Yemekleri bırakmışım. Yani etrafta hiç kedi köpek görmemiştim. Görmeyince de bir şey yok zannettim buralarda. Hani dolaşan öyle kedi köpekmiş. Belki daha iç kısımlarda falandır diye düşündüm.
Neyse ondan sonra çatır çutur sesler geliyor. Sonra bir de o uyku sersemliği, birazcık da uykuya dalmıştım ya, o sırada sersem gibiydim. O sırada beynim bana oyun oynamaz mı dedi, ya bu ya köpek ya da kedi değilse, ya ayıysa, ya başka bir şeyse, ya, ya da ormanda bilmediğin yaşayan vahşi başka bir hayvansa <laughs> diye. Ne yapacağımı şaşırdım. Sonra bir ışın kalktım. Telefonuma veya feneri arıyorum. Elime ilk geçirdiğimi açacağım ışığı, bakacağım oraya hemen. Ya o da bir ayrı bir cesaret vallahi. Çünkü o sırada tam ışığı arıyorken açıkçası birazcık da korktum. Ya ayı çıkarsa, ya ış- ışık tutmasam mı hiç aslında falan diye de düşündüm. Ama o zaman da ışık tutmazsam, onu görmezsem, göndermezsem de çadırımın dibine de girebilir, çadırımın dibinde kalır dedim. Sonra ama ondan sonra ayıysa da dedim, ayıysa da ayı yani, bir hiç demem lazım ona dedim, gitsin diye. Ondan sonra çıkarttım çadırdan kafayı, ışığı tuttum oraya, baktım suçüstü yakaladım, bir tane köpek vardı. Ondan sonra yaptım böyle, gitti köpek. Sonra ama geldi. Yine geldi bak, benim yanımda, çadırımın yanında uyudu. O, bu seferki buradaki koruyucu melek de oydu. <laughs> Ne havladı ne bir şey yaptı. Bak bak uyandı, bakıyor bak. <laughs> Benim yemekleri yedi. Günaydın. Günaydın sana. Somonumu yedi, ona üzüldüm. Zeytinyağlı somonum vardı. <laughs> Bakayım bak. Bunların hepsi gitmiş. Ama bunları açmıştım ben. Yalamıştım gerçi. Değil mi? Şurada bir sürü vardı. Paketler, onlar yok. Nereye gittiler acaba? Bak burayı dağıtmış böyle. <laughs> Bak bunlar çöplerim. Ee, işte. Bak burada işte tabağım düşürmüş tabağımı. <laughs> Yalamış yer temizlemiş. Bunları toparlayıp atmam lazım benim. Şimdi poşet yaparım onları. Sevelim önce bir dostumuzu. Ne haber? Ne haber? Sen gece geldin mi buraya? Gece buraya mı geldin sen? Gece buraya mı geldin sen? Seveyim seni, seveyim seni dostum. <laughs> Ne kadar pismişsin sen böyle. <laughs> Dana. <laughs> Gece korudu bizi. Burada havladı herkese. Şimdi yemek bulu yemek yapacağım. Ona da veririm bir parça. Yumurta yapacağım. <laughs> Şimdi buradan benim deterjanı bulmam lazım. Ve buldum. Şimdi deterjan, sünger ve tabağımızı alalım. Şunun içine atalım. E, bunları yıkamaya götürelim. Bunları da atalım. Dün gece komikti ya vallahi. Sesleri duyunca dedim bir ilk ne oluyor lan dedim. Çadırın dibine birisi geldi galiba dedim. Herhalde bir şeyler alacak falan dedim. Ama sonradan aklıma geldi. O zifiri karanlık burası yani. Fener olmadan hiçbir şey göremez. Bu dedim kesin hayvan o zaman. Çıkayım bir bakayım neymiş bu dedim. Çıkarken de bir tedirgin oldum. Dedim ya bu ayıysa ya da ormanın derinliklerinde yaşayan başka bilmediğim bir hayvansa dedim. Kedi ya da köpek değilse, çünkü etrafta hiç görmedim. Bütün gün boyunca hiçbir hayvan görmedim. Dedim Zula'dan bir hayvan çıktı herhalde. Sonra ışığı tuttum. <laughs> Suçum hali bak orada uyuyor. Beni izliyor şu an tek gözü. <laughs> Yemiş yemeklerimi. Afiyet olsun ona. <laughs> Somonumu götürmüş. <laughs> Buldum buldum yememiş. O sadece tabağımı yalamış ya. Ben ona bugün yemeğimden paylaşacağım onun için. Şeyi de çantama koymuşum. Aklımı kullanmışım. Dışarıda bırakılmaz bunlar demişim. Hiç öyle salak birisi değilim ki zaten. Aa, unutmam yani. <laughs> Kahvaltımız hazır. Kahve yapacaktım bir de yanına ama olmadı.
Çok güzel koktu. Çok da fazla kaynatmaya gerek yok. Sonra ağzımız burnumuz yanıyor anasını satayım. Kubacı tuttuğumuzda zaten bunu ilk tuttuğumda elim yanmıştı. <laughs> Kreması çıktıysa yeteri ısıya ulaşmıştır arkadaş bence. Şuna bir su tutayım abi. Aa, tutabiliyorum. Hiç de uzun bir vakitte geçmedi yani. İçebiliyorum. Ha, çok fazla ısıtmamışım ondan. Neyse, böyle de severim.
Gündüz yolda, gece kampta, peşini bırakmaz aksilik yolda. Aşkı doğaya, çok sevgi var onda. Bir pedal uzak her yer ona. Gündüz yolda, gece kampta, her pedal bir macera. Murat'la tura, Murat'la tura, Murat'la tura, Murat'la tura, Murat'la tura.
Sonunda oldu. Bu seferki bağları çok güzel. Yeni bir sistemle yaptım. Hayatta engel olmaz çantalar. Yani birazcık geciktirdi beni. Bir saat falan oyalandım bunlarla. Saat on ikiye çeyrek var şu an. Ama sağlam oldu. Eşeğimizi sağlam kazığa bağladık. Bu sefer düşmeyeceklerinden eminim.
Yolda sıkıntı yapmayacağım. Şu çadır birazcık benim seleme oturdu gibi ama bana oturmak lüks zaten tahmin ettiğiniz gibi. Oturmasam da olur ben. Çantam bunların üstüne değeceği de kesin. Bakalım bir sıkıntı yapar mı? Ya işte seleyi birazcık zorluyor öyle deyince. İnşallah problem olmaz. Böyle gidiyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz diyecek olursak inanın ben de bilmiyorum. Çilingoz Tabiat Parkı var yolumun üstünde. Onun etrafında güzel yerler gördüm. Bir öğlen arası, yemek arası verdiğimde bakacağım en uygun yer hangisi ise ona, ona gideceğim. Çünkü baktım bir, bir yer beğendim. Aradım bilgi almak için orayı. Telefonu vardı Google'da. Ve açılmadık daha dedi. Kapattı telefonu sonra. Sonra ne zaman açılacaksınız bugün mü diye soracaktım. Tekrar aradım, sonra cevap vermedi. Demek ki orası şu an servis dışı. Oraya gitmeyeceğim. Yani yol bana gösterecek artık kamp yapacağım yeri. Yolda uygun bir yerde nereye kadar gidebilirsem orada kampımı atacağım. Sonrasında nasılsa powerbanklerim yanımda, yemeğim de var yanımda. Çok da sıkıntı olmaz. Başka bir hani kamp alanı olmayan bir yerde kalsam. Ormanın derinliklerinde bir yerde böyle bir kamp atarım işte. Oradan da İğneada'ya doğru devam edeceğim. İğneada'ya buradan şu an yüz elli kilometre mesafe var. Benim bugünkü amacım elli altmış kilometre falan ilerlemek. Sonraki günü de İğneada'ya bırakacağım işte. Yani iki gün sonra İğneada'dayız.
Ve yola çıkmaya hazırız. Hoppa. Ay. Şu son atmayı unuttuğumuz çöplerimizi de alalım. Onları da yolumuzun üstünde atalım. Ya da böyle yapacağım ama birazcık pratik olayım ya. Hı, şimdi elimde bir sürü çöp taşımıyorum. Sadece bir tane taşıyorum. Zeka gibi gibi bir şeyik. Ha. Değil mi lan? Yes. Ha. Bu ayakkabıları alalı daha bir ay olmadı ha. <laughs> Bisiklette böyle oluyor işte doğada. Yapacak bir şey yok. Bütün yolun kiri. <laughs> Kirlenmek güzeldir. <laughs> Eve gidince makineye atarım bunları ben.
Bay bay fıstık. Bir şey unutmadık değil mi? İyicene bir bakalım da. Ya artık bu çantalar düşmesin. O kadar iyi bağladım ki. İyicene bakalım. Çünkü bir daha geri dönme fırsatımız olmayacak buraya. Hiçbir şey unutmadık değil mi? Yok, unutmadık. Zaten ne unutabilirim ki? Şimdi başkasının bir şey unuttuğu bir şey bulacağım buraya bakmaktan. <laughs> Aa, arı geldi kocaman. Kulağımın dibine. Hadi bakalım nasıl olmuş çantalar şimdi görelim. Oo süper. Benim sırt çantası arkamdaki çantaların da üstüne oturdu yani. Sırtımdan da ağırlığın bir yüzde yirmisini aldı diyebiliriz. Ama bu gacır gucur sesler hala devam ediyor. Huu, böyle iyi. Böyle gideriz. Kaskımı aldım. Gözlüğüm gözümde. Güneş gözlüğüm cama. Aa, bugün güneş açtı. Güneş gözlüğümü takacağım şimdi. Yolda. Güneş kremimizi de sürdük. Bu arada dün azıcık bir akşam güneşi, yani saat beşte miydi neydi, güneş vurmaya başlamıştı bana. Tam emin olamadım. dörtte olabilir. Bir şey olmaz dedim. Krem sürmedim. Çok az artık akşam güneşi diye. Bugün uyurken nasıl oluyorsa mat omzuma yapıştı. Yanan yere. Y- yapışıp duruyordu. Yanan omzuma. Ya omzum yanmış. Matın üstüne yattığımda yapışıyordu. Çekemiyordum. <laughs> Islatarak kaldırmam gerekiyor gibi bir şeydi omzum orada. İyi günler.
İyi günler.
Arazi vitesine geçirdim, küçülttüm vitesi. Son bir tuvalet ihtiyacımızı giderelim. Yolluk, sonra da yola çıkalım. Uuu sıcak bugün ya. Uuu omzum yandı direkt ha. Üf. Ona bir elli faktör bana mısın demedi. O işte mata değen kısım, yapışan kısım şu an güneşi görür görmez acıdı. Yine yara mı oldu orası? Ne oldu ya? Üf.
Bir saatlik güneşte anasını satayım. Direkt yarı oldu galiba. Şöyle durur musun? Yok be, sakıncalı. E nasıl duracağım? Şuraya yaslayalım. Ulan sanki motosiklet park ediyorum anasını satayım. <laughs> Tamam. Sularımı güncelledim. Matara olanların şeylerini yaptım. Ee, içindeki sıcak suları döküp soğukla yeniledim. Ondan sonra biraz da su içtim. Omzum çok yanıyor ama ya güneşten. Üç kat güneş kremi sürmeme rağmen yanıyor. Şimdi devam. Görüşmek üzere. Efendim? Evet abi ve zorluyor bayağı. <laughs> Sırt çantam asır ağır, ağır olan. <laughs> Görüşmek üzere abi tekrar. Yüklerimiz fazla oldu vallahi. Ha, soldan gel. Ve yoldayız. Bakalım şimdiki kampı nereye kuracağız? Ama şimdi çantalar hiç değmeyecek, ona eminim lastiklere. En azından onun rahatlığı var. Uh. Çok iyi. Şimdi buldum. Yalıköy diye bir yer var. Amacım oraya varmak. Bakalım şimdi bir tane rota seçeceğiz oradan ama internet çok yavaş çektiği için, çok az çektiği için bir türlü bulamadı rotayı. Oo, sallandım lan resmen. Kamyon geçince. Nasıl iş böyle? Hadi ya. Ee, burası çok yakınmış. otuz yedi kilometre diyor. Kıyıköy'e mi gitsem yoksa? Burası daha mı güzeldir acaba? İğneada nerede? İğneada burada. Bir Kıyıköy'e de bakalım. Bir bunu navigate diyelim şimdilik. Ya niye burayı böyle ters çeviriyorsun ya? Bu ne ama? Harita tersi düzü vardır. Neyse. Kıyıköy'e bakacaktım değil mi?
Çok rüzgarlı bir yol ve tırlar çok hızlı geliyorlar ya. Bir de yokuş başladı. Bu yolu pek beğenmedim.